Sevgili izleyicilerimiz, televizyon programının son bölümüne geldik. Bu keyifli sohbeti sürdürüyoruz. Profesör Doktor Mehmet Zaman Saçlıoğlu ve sevgili Can Oğuz dostumuzla iki can arkadaş konuğum oluyorlar bugün. Onların edebiyat alanındaki ortaklıkları artık ülkemizde de çok ciddi tanınırlık buldu. Ama bu iki ve keçi olayında bize anlatacaktınız. O keçinin esinlettiği şeyler nasıl hikayeleşti, nelere değindiniz o kitapta? Sırf keçi olmasa gerek.
Evet. Şimdi iki ve keçi, yani iki keçi değil, iki ve keçi. İki burada tabii bir isim olarak ortaya çıkıyor. Aslında bir ve iki meselesi biliyorsunuz bütün felsefenin de çok, antik çağ felsefesinin özellikle önemli konularından biriydi. Bir, yani yaratan, bütünlük, tüm olma durumu ve yaratanın yarattığı her şey, yani iki ve çok olanlar. Karşıtlıklar, iki dediğimiz zaman karşıtlıklar giriyor, dualiteler. Bütün bunları da biraz barındırsın, bunları da sezdirsin diye özellikle koyulmuş olan bir isim. Baba ve oğul meselesi var bunun içinde.
Evet.
Bütün oğulların babalarla olan ilişkileri bazı sorunlar taşıyabilir.
Bu en başta da mesela Franz Kafka, Hermann Kafka hikayesinde olduğu gibi.
Hem karşıtlıklar, hem babaya kızgınlıklar ama sonra baba gibi olduğunu fark etmeler.
Evet. Evet.
Bütün bunlar var. Sonra bütünlük kavramı, yani bütün evrenin aslında tek bir şey olduğu, nereden baktığımız, yani bizim ayrıştıran şeylerin aslında birleştiren şeylerle bir olduğu ama bu bizim bakışımıza göre değiştiği.
Çok ilginç.
Bütün bunlara ilişkin biraz kahramanların konuştuğu ve Pan üzerinden, Tanrı Pan üzerinden konuşulan şeyler. Pan'ın kendisiyle olan ilişkisi, kendinden şikayeti, onun da babasıyla ilişkileri. Bunun üzerine yazılmış olan böyle fantastik bir mitolojik masal oldu bu.
Evet, mitolojik masal ama salt mitolojiyle de kalmıyor. Felsefi yorumlar, belki günümüze iz düşümü olabilecek değerlendirmelerle.
Evet.
Düşünün ki öykü grupları bu kitabın içerisinde, üç ayrı bölümde değil mi?
Evet, üç ayrı bölümde çıktı. Evet.
Yani böyle bu şekilde öykü yazanlara da pek rastladığımı söyleyemem. Siz bunu kendiniz yeni bir tarz olarak mı geliştirdiniz yoksa Kendiliğinden mi geldi?
Kendiliğinden olan şeyler. Bunlar her yazarın belli bir biçimi, yani üslubu var.
Evet.
Her yazarın ilgi duyduğu konular var. Konuları ele alış biçimleri var.
Etkilenişi var, öyküleştirişi var, değil mi?
Etkilenişi var, evet. Dolayısıyla yani bu da benim nasıl olduğunu bilmeden yazdığım ama daha sonra tabii yazdıktan sonra basımı hazırlarken defalarca elinizden geçiyor bunlar. Yani bir de mutfak tarafı var, işi gayet iyi biliyorsunuz.
Tabii.
O mutfak tarafında tabii okur gibi okuyorsunuz bu kez.
Bu seferde.
Tabii yabancılaşmanız lazım hatta epeyce. Sonra okur gibi okuyorsunuz. Oradaki şeyleri görüyorsunuz. Başkalarının gözünden falsolarınızı ya da yetersizliklerinizi ya da fazlalıklarınızı görüyorsunuz.
Ne güzel.
Oradan yeniden elden geçiyor. Böylelikle hazırlanıyor. Tabii bu kitap açısından benim şey yaptığı, yani benim için ilginç olan taraflardan biri, dediğim gibi Can'la beraber yaşadığımız bir olaydan çıktı.
Evet. Oradan yola çıkması. Ben Can Bey'in de izlenimlerini almak
Evet.
Ben anlatayım bunu.
isterim burada.
Şimdi bu Mavi Yolculuk'ta küçücük bir ada gittik. Çok da ilginç bir ada. Hemen fotoğraflarını çektik. Bir ara gösterdik demin onu da televizyonda. Ben Mehmet'e dedim ki bu adanın ismi dedim Öykü Adası olsun. Biz değiştirelim bunun ismini. Ben dedim bununla ilgili bir öykü yazacağım. Benim de kafamda bir masal var, hala da duruyor.
Çok güzel.
Seyahatten döndükten sonra Mehmet bana telefon etti. Ben de dedi yazıyorum dedi. Sonra öyle bir şey yazdı ki yani muhteşem bir şey yazdı.
Ya ya. Edebi, felsefi ve öyküsel bir öykü.
Yani bence ben Mehmet'in bütün kitaplarını okudum.
<laughs>
Bu kitap en güzel kitabı. Yani müthiş bir kitap.
Evet, evet.
Hak ettiği kadar duyulmadı. Yani Mehmet Zaman Saçlıoğlu'nun kitabını okuyacak olanlara tavsiye ediyorum.
Evet, evet.
En önce bu kitabını.
Evet, özellikle mitolojiyi ve felsefeyi bir arada bulmak isteyenlere, değil mi?
En önce bu kitabı okusunlar. Evet.
Öyküde bulmak isteyenlere önerilebilecek bir kitap.
Bu bence bana göre bu kısa kısa bir roman.
Kısa, kısa bir roman.
Kısa bir roman, müthiş bir şey.
Çünkü öyküler birbirleriyle bağlantılı diyorsunuz o zaman, öyle mi?
Evet, evet.
Evet, çok güzel. Sizin deneme yazılarınız, makaleleriniz de var Can Bey. Ondan da azıcık bahseder misiniz?
Şimdi o deneme dediğim şeyler benim 3. kitap için hazırlık şeyleri.
Hazırlıklar.
Onun yani benim deneme klasörümün içinde öyküler var, şiirler var, masallar var. Benim de 3. kitap hazırlıklarım aşağı yukarı yani hazır sayılır. Onlardan bir derleme yapıp 3. kitabımı çıkarmam lazım. Bu deneme olarak hazırladığım şeylerin içinde 3 tane mahalle öyküsü var.
Çok güzel.
Bizim Ankara'da geçen. 2 tane yine Ankara'yla bağlantılı olan tarihi öykü var. Bir de birkaç tane başka öykü var. Masallar var, şiirler var.
Siz yakında tekstil işverenliğini bırakacağa benziyorsunuz Can Bey, <laughs> öyle anlaşılıyor.
Bıraksa çok iyi olacak.
<laughs> Bıraksa,
<laughs>
Zaten ondan pek vakit bulup yazamıyorum son zamanlarda.
evet.
Hatta bunları derleyip toparlayıp 3.
Evet, evet. Evet.
kitabımı da daha çıkaramadım.
İnşallah çıkarın ve biz de onu tanıtmak için sizi davet edelim.
Bir vakit bulacağız inşallah, evet.
Evet, Sayın Mehmet Zaman Saçlıoğlu, 5 Ada kitabı da burada.
Bunu da gösterirseniz. 5 adada benim edindiğim izlenim hem adaların o rahat, large yaşam ortamında gününü gün edenler ama acılardan da kurtulamayanlar öyküye girmiş mi?
Evet, evet. Adalar biliyorsunuz hem dediğiniz gibi tatil belgeleri gibi ama aynı zamanda sürgün yerleri de olabiliyor. Hatta kendi içimizde de adalar var. Kendi gizlediğimiz, kimseye göstermediğimiz adalar var.
Mapushane gibi sanki, değil mi? Hani açık etrafı ama kapalı.
Evet, evet, kendi adalarımız.
Kendi adalarımız, evet.
Evet. Yani adalar bazen sığındığımız, bazen bizi oraya attıkları, bazen bizim kaçtığımız, bazen de keyif alarak gittiğimiz yerler. Burada 5, aslında 11 tane öykü var ama bunlardan 5 tanesi ada öyküsü. Yani bu tür bir kavramda ortaklaşmış olan öyküler. Ada üzerinde ortaklaşmış olan öyküler.
Adalarda çok şey yaşanıyor galiba. Ada şarkıları besteliyor besteciler. Demek ki hikayeciler, öykücüler de ada hikayeleri yazabiliyorlar.
Evet, evet.
Siz nelerden etkilendiniz? Ada yaşamını bizzat yaşadığınızda mı yoksa gözlediğinizde mi bu öyküleri yazmaya kalkıştınız?
Şimdi buradaki adalar tabii daha hayali adalar. Yani bir tanesi mesela Sis Adası. Yani belirsizlikler içinde, sisler içinde geçen bir diyalog. Bir tanesi Yargı Adası. Biz 1960'ta bir adamız vardı Yassıada'da, bir yargılama yapıldı. Bu bana bir şey aslında esin oldu.
Ya. Esin oldu, değil mi?
Ondan sonra orada yalnızca sanık olarak gitmiş olanlar tutsak değil de aynı zamanda hakim olarak, savcı olarak gitmiş olanlar, görevliler de tutsaktı. Yani onların da bir, tabii onların da bir ada şeyi vardı.
Onlar da ötekilerden farklı değildi diyorsunuz.
Yani orada bir ada kavramı içinde kapanma hali vardı.
Kapanma hali vardı.
Ondan sonra bütün bunlar aslında dediğim gibi ada öyküleri çerçevesinde birleştiler. Onun dışında başka tabii öyküler de var. Bu benim ikinci öykü kitabımdı. Yaz Evi'nden sonra çıkmıştı.
Evet.
İşte ondan sonra bu Rüzgar Geri Getirirse çıktı. Ondan sonra elinizdeki Sur ve Gölge çıktı.
Evet, onu da konuşacağız şimdi.
Evet, bu sırayla.
Ama burada aklıma geliveren soruyu size yöneltmek istiyorum. Adada yaşayan insanlar böyle rahat, asude, mutlu mudur? Veya bir hüzün mü çöker onlara zaman zaman? Adanın kalabalık zamanında kendilerini unuturlar, etrafa bakarlar ama kışın nüfus azaldığında böyle bir yalnızlık duygusu mu yaşarlar? Nedir adalıların ruh hali?
Adada çok yaşamadım ama adalı kedilerin hali kötü. <laughs> Yani şimdi adalar, insanlar kendi hayatlarını çok rahat kontrol ediyorlar. İyi kötü bir şeyler yapıyorlar. Ama hayvanlar öyle olmuyor tabii. Ve adaları biz biraz da boşluyoruz galiba aslında. Bizim adalarımız, yani İstanbul'daki adalardan söz etsek, Prens Adaları'ndan aslında nefis yerler ve bizim zaman zaman hepimizin belki kaçıp sığındığı yerler oralar.
Evet.
Değil mi? Orada
İstanbulluların bile zaman zaman bunalınca gittiği
İdi.
idi.
yer olsa gerek.
İdi. Evet. Yani Adada yaşayanlar, kimi zaman arkadaşlarım var orada oturan, sürekli oturan. İstanbul'a geliyorlar ama sonra belli bir saatte sonra burada kalırız gidemeyiz diye kendi sığınma mekanlarına koştura koştura dönüyorlar.
Adı. Bir de şartlanma var değil mi?
İlginç yani, değil mi?
Gece son vapuru kaçırmayacak vesaire vesaire.
Son vapuru kaçırmıyor. Ada bir de tabii fotoğrafçılar için de, yani Can'ın da o konuda epeyce bir çekimleri vardı. Bilmiyorum o getirdi mi bu şeylerin arasına ama fotoğrafçılara ve sanatçılara da çok ilham kaynağı bir yer tabii.
Evet ama size sorayım Can Bey. Geçenlerde haberlerde vardı. Adalarda bu faytonlarda kullanılan atlar. Yaşlanınca çektikleri çile, ölüme terk edişleri, faytoncuların çaresiz bir şekilde. O konuda kedilerden söz etti Sayın SAÇLIOĞLU.
Ya şimdi
Adalar hayvanlarına niye sahip çıkamıyor yeteri kadar?
adalar özellikle Büyükada çok içler acısı bir durumda. Orada çok fazla fayton ve at var.
Evet.
Yani onların sayılarının azaltılması gerekiyor bence. Burgaz'da çok az fayton var. Orası o kadar pislenmiyor. Heybeli'de de çok fazla yok. Yani Heybeli, Burgaz ve diğer adalar yine iyi durumda nispeten.
Ama Büyükada'da bir...
Büyükada korkunç bir durumda maalesef.
Evet.
Ben bir daha gitmemeye karar verdim. Çok bakımsız ve pis bir durumda maalesef.
O zaman yerel yöneticilerden ve ilgililerden bu konuda önlem almalarını, o hayvancıklara sahip çıkmalarını da bekleyelim.
Evet, evet. Geçenlerde biz adaya gittik, Heybeliada'ya. Bir arkadaşım Heybeliada'ya bir bilet diye bir roman, bir kitap yazdı. Belgesel bir kitap. Çok ilginç şeyler var içinde. Onun işte imza günü vardı, ona gittik. Çok ilginç insanlar da yaşamış adalarda. Mesela Sait Faik Burgaz'da yaşamış.
Evet, evet.
İşte şeyde Heybeli'de Hüseyin Rahmi yaşamış.
Evet, evet.
İşte askeri okul olması dolayısıyla Nazım Hikmet, Aziz Nesin oradan zaman, Aziz Nesin'in çocukluğu orada geçmiş.
Evet.
Nazım Hikmet'in orada zamanı var.
Melih Cevdet'in son yılları adada, Büyükada'da geçti.
Evet.
Orada hatta toprağa verildi.
Dolayısıyla adalar bizim edebiyat dünyamız ve ortak kültür hafızamız yönünden de herhalde çok önemli ve sizlerin de bunları öyküleştirmeniz, romanlaştırmanız son derece yararlı bir hizmet olsa gerek.
Ben Burgaz Adası ile ilgili bir şey yapmıştım. Bu fotoğraf merakı bende. Öykülerin fotoğrafını çekmek, şiirlerin fotoğrafını çekmek gibi bir şeye de gitti. Orhan Veli'nin şiirlerinin fotoğraflarını çekmeye çalıştım İstanbul'da.
Ha, çok güzel.
Ondan bir sunum yaptım. Çok dolaştı o dünyaya epey o sunum.
Aa, çok güzel.
Bir de Burgaz Adaya gidip
O sunumu siz bize gönderin. Programlarda kullanırız.
olur, olur.
Çünkü İstanbul'la ilgili bu güzel çalışmaları yansıtıyoruz.
Burgaz'da da Sait Faik'in bir öyküsünün bir bölümünü alıp yine fotoğraflar çekip altına da kendim de bazı metinler yazarak bir şey hazırlamıştım. O da hoş olmuştu.
Güzel.
Yani Güzel yerler adalar.
Evet, o zaman adalarımıza sahip çıkalım. Adalarımızı da bizi tutsak eden serbest alanlara da dönüştürmeyelim. <laughs> Adaların zenginliğini daha da güçlendirelim diyelim. Beri yandan ada olmasa da karada sur ve gölge yaratıyoruz. Değil mi? Bunu da gösterirseniz efendim. Evet, sur ve gölgenin esprisi nedir diye soracağım. Biraz daha tutalım. Evet.
Üç tane uzun öykü var burada. Bunlardan iki tanesi yazgı, yani kaderle ilgili öyküler aslında. Birinci öykü Sur ve Gölge Kumkapı'da geçiyor. Kumkapı'nın eski kültürü, ta Bizans'tan gelen tarihçesini de biraz öykünün içinde çok didaktik olmadan vermeye çalıştım. Müzik var epeyce içinde. Üçüncü Selim var.
Çok güzel.
Bizim Türk musikisinin biliyorsunuz sultan bestekarları var.
Evet.
Onlar çok önemli yer tutar.
Ve onlarla, yani surlarla, surların içindeki saray yaşantılarını bile hepsini buluşturdunuz demek.
Çingeneler, saray yaşantıları hepsi o ilk öykünün içine girdi. Evet, ikincisi Moda'da geçti. Moda'da bir ışık yansıtan bir vitraydan gelen bir hikaye. Üçüncüsü de yine bizim ülkemizin çok önemli mitolojik şeylerinden, merkezlerinden bir tanesi olan Hatay, Antakya'da geçti. Böyle bir üç tane uzun öyküdür Sur ve Gölge'nin öyküsü.
Peki ben merak ettim şimdi, ışık yansıtan vitraydan nasıl öykü çıkardınız? Hadi keçiden <laughs> çıkardınız anladım. Keçinin sütünü çıkardınız da vitray meselesini de bir açar mısınız?
Evet, başka bir ışık adı. Hayatın aslında her döneminde ve hatta günümüzün her saatinde farklı ışıklar içinde yaşıyoruz.
Evet.
Bu ışıklar hem fiziksel anlamdaki ışıklar hem de düşünsel anlamdaki ışıklar sanıyorum. Vitraylar somut olarak, fiziksel olarak ışığı yansıtırlar. Bir taraftan geçirirler, bir taraftan da yansıtırlar biliyorsunuz.
Evet.
Ama bu yansımalar bir de insan hayatı açısından, bir edebiyatçı açısından baktığımızda, edebiyatçının konuları açısından baktığımızda oldukça zenginleşebiliyor. Şimdi öyküyü bütünüyle anlatmanın yeri de değil, doğru da değil belki, uzun da sürer ama iki hikayecinin arasında, iki edebiyat, biri yaşlı, biri genç, iki edebiyatçının arasında geçen ve yazmayla ilgili bir sohbet. Ama bu ışıkla ilgili olan bir şey. O vitray ışıklarıyla ilgili olan bir şey.
Sanki ışığı nasıl gördüklerine, yorumladıklarına dair değil mi?
Öyle, öyle, öyle.
Aynı ışığı, aynı vitraydan geçen ışığı, öyle mi?
Aynı vitraydan geçen ışığı, evet, gayet iyi bir saptama. Farklı yorumlayan akıllar, hayatı farklı yorumlayan akıllar ve yaşlı yazarla genç yazarın arasında biraz deneyimden kaynaklanan tabii bir sohbet.
Peki yazarların, edebiyatçıların özellikle kuşak farkı yaşayan ve bunu ilişkilerinde çeşitli sıkıntılar, zorlanmalarla deneyimleyen insanlara, topluma nasıl bir hizmet verdiğini düşünüyorsunuz? Bir yapıştırıcı mıdır edebiyatçı? Kuşaklar arasında ayrıştırıcı mıdır? İkinizin de görüşünüzü almak isterim.
Galiba ikisi de var. Yani bu yine edebiyatçıya bağlı olan bir şey. Şimdi bizim orta eğitim sistemine baktığınızda okutulan edebi metinlere, derslerde okutulan edebi metinlere bakarsanız bir ayrıştırıcı görevini gördüğünü söyleyebilirim. Çünkü çok eski bir dil, eski edebiyatçılar artık bugünün gençlerinin okumak istemediği metinler var onların için.
Çok ilginç, evet. Aslında onlar değersiz olduğundan değil de onların çağı farklı olduğundan ve onları anlamaları için gerekli altyapıya sahip olmadıklarından değil mi
Değil tabii. Farklı. Tamamen
Yani bir de
efendim?
böyle.
dili tabii sadeleştirmek lazım herhalde.
Tamamen böyle. Tabii bir edebiyat metnini sadeleştirdiğin zaman onu da değiştirmiş oluyorsun. O da mümkün değil.
Yani Türkçe bugünün
Bir Baki'yi vesaireyi değil mi? Nasıl değiştireceksiniz?
Değiştiremezsin tabii. Yani onun da tadı başka. Evet, onu öğrenmesinde yarar var bütün çocukların ama edebiyat zevkini kurmak ve ona ilgi duyurmak için herhalde bir defa çocukların en iyi anlayacağı ve en keyif alacakları metinlerden, yani çağdaş, kendi çağdaşlarından başlamak lazım.
Önce çağdaş yazarları, şairleri tanısınlar, zevk alsınlar, o dünyaya girsinler ki sonradan geçmişe dönük hazine niteliğindeki merak ederlerse gitsinler.
Sonra tabii merak ederlerse giderler. Merak ederlerse giderler.
Evet, çok güzel.
Şimdi burada ters bir iş yapıyoruz sanıyorum. Sonra babamın bana hep söylediği bir şey vardı. Bu sözü daha sonra da duydum. Hazreti Ali'nin sözüymüş bu. Diyor ki babalar, oğullarınızın kendiniz gibi olmasını istemeyin. Çünkü onlar başka bir zaman için yaratılmıştır.
Evet.
Şimdi kuşaklar arasında çatışmayı düzenleyecek olan ve bu çatışmaları minimuma indirecek olanlar babalar.
Evet.
Dolayısıyla aslında yaşlıların dikkat etmesi lazım.
Yaşların daha anlayış göstermesi gerek değil mi?
Gençlerin değil. Kesinlikle. Gençler kendi dünyalarını yaratacaklar tabii.
Gençler kendi dönemlerini, kendi enerjilerini yaşıyorlar.
Tabii. Geleceği onlar yaratacak. Anlayış göstermesi gereken biziz.
Evet.
Onları anlamak ve geleceği onların kurmalarını sağlaması gereken insanlar biziz.
Evet.
Biz ters iş yapıyoruz. Biz diyoruz ki bizim değerlerimiz bunlardır. Bunları önce öğrenin. Onları önce öğrenmesi için çocuğun önce kendi hayatının tadını alması, farkına varması, kendi değerlerini oluşturması lazım.
Kendi değerlerini kuracak, bulacak değil mi? Büyüklerinden gelen değerlerle de birleştirerek bulacak mutlaka. Çünkü sosyalleştiği ortam o.
Sonra tabii onlara ihtiyacı olacak zaten. Yani hepimiz sonra babamızı aramaya başlıyoruz ya yaşlandığımız zaman keşke yaşasaydı da fikrini sorsaydık diyoruz.
Evet. Doğru.
Yani zaten tarihe döneceğiz.
Diyoruz.
İster istemez zaman geçtikçe döneceğiz.
Ama bir miktarda o gençlerin kendi kuşaklarının gereği olan hallerini, tarzlarını da, kişiliklerini, kimliklerini de bulmalarına izin vermek gerekiyor diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle. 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 Bence yani yanlışımız da buradan kaynaklanıyor.
Çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda Can Bey?
ben de yani yazarların kendi çağlarını yansıtması çok önemli tabii. Fakat Karacaoğlan'ı düşündüğümüzde onu bugün Okuyoruz, anlayabiliyoruz. Fazıl Say'ın bir İlk Şarkılar diye bir şey eseri çıktı. Yani orada çok eski en önemli Türk şairlerinin şeyleri var, şiirleri var. Anlayabiliyorsunuz onları da. Yani bizim öz Türkçeden, yani Osmanlıcanın anlayamadığımız tabii yeni kuşakların anlayamayacağı kelimeler olabilir. Ama öz Türkçeyi kullanan çok eski şairler, yazarlar, evet.
Yunus, Karacaoğlan, Pir Sultan. Ben
Pir Sultan Abdal'ın mesela Fazıl Say'da bir bestelemiş enfes bir şiiri var.
Çağlar aşan sadeliği de sizin de özellikle özen gösterdiğiniz bir üslup.
Evet, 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 evet.
Evet, değerli dostlar diyeceğim. Sevgili edebiyat sever izleyicilerimiz, çok hoş bir sohbet oldu. Programın sonuna da geldik. Keşke daha fazla zaman olsaydı. Ama siz zamansınız <laughs> zaten. Mehmet Zaman Saçlıoğlu, Profesör Doktor, çok taze Yunus Nadi Roman Ödülü'nün kazanıcısı. Sizi kutluyoruz. Yarınki törende de başarılar, alkışlar bizden de size.
teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Programımıza renk kattınız. Çok sağ olun efendim.
Estağfurullah. Ben de teşekkür ederim.
Evet, değerli arkadaşımız Can Özoğuz, o da güzel görüşlerini, edebiyat dünyasındaki çalışmalarını bize tanıttı, verdi. Özellikle bundan sonraki çalışmalarını da duymak istiyoruz, yansıtmak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Fotoğraf, roman, her neyse. Zaten Sayın Saçlıoğlu bu yola baş koymuş durumda. Onun da yeni eserlerini sevinçle, umutla bekleyeceğiz. Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyorum ikinize de.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, televizyon programı bugün burada sona erdi. Bir başka televizyon programında sizlerle birlikte olmayı her zamanki gibi gönülden dileyerek veda ediyorum. Şimdilik iyi günler hepinize.